Kayseri şehrimiz günden güne sanatta, bilimde, sporda ve özellikle de kültür alanında bayağı mesafe aldığını, yol aldığını biliyoruz. Özellikle de kültür alanında kitap fuarlarıyla kendini öne çıkaran bir şehrimiz. Ben de yıllardır kitap fuarları vesilesiyle Kayseri'ye geliyorum. Kayseri insanının ne kadar misafirperver olduğunu biliyorum. O yüzden her fırsatta her yıl Kayseri şehrimize geliyoruz. Misafirperverliğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. TÜBİTAK'tan yazarlık eğitimi aldım. Daha sonrasında gençlerimiz arasında bilime yönlendirmek istediğimiz gençlerimiz vardı. Yeni Aziz Sancarlar, yeni Ali Kuşçular yetiştirmemiz gerektiğine inandım. Bu vesileyle TÜBİTAK kurumumuzdan yazarlık eğitimi aldım. Hemen akabinde de popüler bilim kitapları yazdım çocuklara yönelik. Şimdi birazdan onları da tanıtacağız. Arkasından bilim yetmez dedik. Biraz da spora <laughs> yönlendirelim çocuklarımızı. Çünkü spor alanında da çok yetenekli çocuklarımız var.
Evet.
İyi bir jenerasyon yakaladık. Özellikle futbolda, voleybolda jenerasyonlarımız çok kıymetli. Dolayısıyla spora yönlendirmek için de spor kitapları yazdım. Büyük yeteneklere tanıtıyorum. Onlar gibi olmalarını istiyorum. Hangi zorluklardan gelmiş, hangi yollar kat etmişler, büyük isimler, Ronaldo gibi, Mbappe gibi çocukların kendilerine örnek aldığı isimler neler yaşamışlar, bu mertebeye nasıl gelmişler, onları örnek alsınlar istedim. Onların yolundan gitsinler istedim. Önlerine çıkan engelde pes etmesinler istedim. Yani hem bilim hem de spor dalında öğrencilerimizi, çocuklarımızı yetiştirmeye çalışıyorum. Önce bilim kitaplarını çıkarmıştım.
Evet.
Dört elementimiz, doğayı oluşturan dört element: toprak, hava, su ve ateş. Bunlara büyük ilgiler oldu. Memnunum ilgiden.
Şöyle göstereyim isterseniz bana verirseniz hocam.
Tabii ki siz tanıtabilirsiniz.
Su var, yaşam kaynağımız su diyor hocam. Sudaki mucizeler ve suyun şifreleri.
Evet.
Gemiler nasıl yüzer ve acayip su altı canlıları burada güzel bir dille de anlatılmış. Google amca herhalde anlatıyor.
Benim namı değer ismim, <laughs> lakabım daha doğrusu Google amca.
Google amca.
Beni Google amca olarak biliyor çocuklar. Dediğim gibi yeni bilim insanları yetiştiriyorum. O yüzden suyun da bizim için ne kadar önemli olduğunu, çocuklar için gelecekte çok ihtiyacımız olacağını bilmeleri için sudan başladım. İlk kitabım oydu zaten. Toprağın kıymeti, havanın önemi, ateşin işte keşfi hayatımızda neleri değiştirdi.
Toprak, hava ve ateş.
Bununla ilgili, yani doğayı oluşturan dört elementle ilgili popüler bilim kitapları yazdım. Dediğim gibi spor ülkesiyiz biz. Türkiye olarak, Türk milleti olarak sporu da seviyoruz. Çocuklarımızın da sporcu olmalarını istiyoruz. Atletizmde, futbolda, voleybolda, okçulukta, birçok alanda amatör, gerek amatör gerek profesyonel anlamda birçok önemli sporcular yetiştirdik. Yetiştirmeye de devam edeceğiz. Bizim de çocuklara örnek olarak bir hayallerine giden yolda bir ışık olarak katkımız olursa ne mutlu bana diyorum.